<laughs> Vay canına, acımasız. Şimdi biraz daha göz alıcı. Kapıyı duydum, göz ucuyla da seni gördüm. Oyun, set ve maç benim Jade. Şimdi niye ayaktasın sen?
Telefonum susmuyor. Tanıdığım herkes bana onunla yaz stajı yarışması için durmadan mesaj atıyor. Ramona Barnes'la. Bak ya, hala yazıyorlar.
Hı hı. Ramona Barnes kim?
O Broadway'de set tasarlıyor. O kadar çok Tony'si var ki sadece onlar için başka bir daire satın aldı. Oraya Tony Town diyor. O her şey.
Yani ne olmuş, katıl gitsin.
Bunu çılgınca istiyorum ama set modeli yapmam ve fotoğrafını göndermem gerekiyor. Ki bunu maalesef yapamam. Çünkü Rainbow High'da yaptığım her şey öğrenci işi.
Ve öğrenci çalışmalarının fotoğrafını çeken herkes okuldan atılır.
Kesinlikle.
Katılamaman kötü oldu. Telefonunu kapat da stres yapma.
Evet, öyle yapayım.
Podyum tasarımın. Beğendin mi?
Bayıldım.
Harika. Ve yarışma için gerçekten üzgünüm. Ben yatıyorum. Sen de yatıyor musun?
Hayır, yatmıyorum. İyi geceler.
Çok tatlı Sunny. Bunu kesinlikle giyerdim.
Bu set müthiş. İstediğin renk bu mu Bi? Bi? Bi, Bayan Wright'ın seni uyurken yakalamasını istemezsin. Güldüğünde homurdanıyor. <laughs> Komik değil mi? <laughs>
Sağ ol. <sighs> Bütün gece bu yarışmayı düşündüm durdum. Uf, bu staj hayatımı değiştirir.
Ha, Rainbow High'dan atılmak da öyle.
Bunun bir resmini gönderebilseydim yarışmayı kazanacağımı biliyorum.
Bi, dur. Gerçekten mi? Risk almaya değmez.
Doğru. Haklısın. İyi geceler.
Yakaladım.
Jade! Aa, tesadüfe bak. Demek buradasın sen.
Evet, seninle yaşıyorum. Ayrıca bütün gün mesajlarını kontrol ettiğini gördüm. Gizlice aşağı inip podyum setinin fotoğrafını çekmek istediğini biliyorum.
Yarışma için mükemmel bir giriş. Kimse beni yakalamadan fotoğraf çekebileceğimi biliyorum.
Aa, kapa çeneni. Söyleme. Aklından bile geçirme. Rainbow High'a girmek için kendini paraladın. Gerçekten bir yaz stajı için bunu riske atmak istiyor musun?
Mezun olduktan sonra kariyer yapabileceğim bir kadınla. Bunu gerçekten istiyorum Jade.
Anlıyorum. Gerçekten. Ama ya fotoğrafı çeker, yakalanır ve atılırsan ama yine de stajı alamazsan?
O zaman her şeyi kaybederim.
Kesinlikle.
Ah, haklısın. Bunu yapamam.
Üzgünüm bir acıttığını biliyorum. Ama buradan mezun olursan kendi Tony kasabana sahip olacaksın.
Evet, umarım. Peki şimdi ne yapacağım? Hiç uykum yok ki benim.
Öyleyse yatmayalım. Hadi biraz eğlenelim. Belki gece Rainbow High'da bir tur atarız.
<laughs> Teşekkürler Jade. Şimdi daha iyiyim.
Arkandayım Bee.
Benden nefret etme ama ben yaptım.
Ne?
Broadway. Hem de Ramona Barnes'la yapmak zorundaydım.
Bee, aklından ne geçiyordu?
Sorun yok. Kimse görmedi. Ben iyiyim, yemin ederim.
<clears throat> Teşekkürler. Bir duyurum var. Olağanüstü çalışmaları dikkatimi çeken bir öğrencimiz var. Bella Parker.
<gasps> Ben mi? Gerçekten mi?
Sen, evet, set modelin gerçek yaratıcılığı gösteriyor.
Vay canına!
Tebrikler. Harika.
Wow!
Maalesef dün gece setin fotoğraflarını çektiğini biliyoruz.
Ne? Hayır, yani yaptım ama ben yani...
Bella lütfen, kurallar açık. Gökkuşağının sonuna geldin. Çantanı topla ve ofiste bekle.
Ne? Hayır!
Gerçekten mi?
Nasıl olur?
Ama ben...
Üzgünüm ama vedalaşmak için zamanımız yok. Grubun geri kalanının çalışması gerek, gidebilirsin.
Bella!
Zor olduğunu biliyorum ama Rainbow High öğrenci çalışmalarını asla fotoğraflamama konusunda ciddi. Tabii ki Bella gittiğine göre grubunuzda boş bir yeriniz var. Neyse ki bekleme listesinden birini aldım. Lütfen gir. Yeni podyum grubuna hoş geldin kızlar. Lütfen yeni üyeniz Amaya'ya hoş geldin deyin.
Selam. Bir şey kaçırdın mı?